yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinde yapılan S M M M staja giriş sınavında çıkmış bir soruyu çözeceğiz. Kitapçık türü A arkadaşlar, soru numarası altmış dokuz. Toplam aktifleri on dört milyon T L ve öz kaynak borç oranı sıfır nokta yetmiş beş olan bir işletmenin dolaşımda piyasa fiyatı üç T L olan iki milyon adet hisse senedi bulunmaktadır. Buna göre işletmenin piyasa değeri bölü defter değeri, yani P D bölü D D oranı kaçtır? A sıfır nokta beş, B sıfır nokta yetmiş beş, C bir, D iki, E dört. Evet, e, piyasa değeri bölü defter değerini soruyor arkadaşlar. Bu P D bölü D D oranını e, borsacılar çok sık kullanır. Piyasa değerini ve defter değerini ölçmek için şirketlere yatırım yapmak isteyen insanlar için mali tablo analizi yaparken bu oran çok sık kullanılır, kullanılır arkadaşlar. Ee, soruda bazı kavramlar var. Bunları kısa kısa hatırlatmakta fayda var. Aktifi zaten biliyorsunuz. Toplam aktifleri vermiş on dört milyon. Öz kaynak borç oranı demiş sıfır nokta yetmiş beş. Öz kaynak borç oranı bir e, finansal orandır arkadaşlar. Finansal analiz oranıdır. Şirketin öz kaynaklarını e, nasıl finanse ettiğini gösterir. Toplam borçlara oranıdır. Yani kısa vadeli ve uzun vadeli bütün kaynaklara oranını ifade eder. Öz kaynak borç oranı diyelim. Öz kaynaklar bölü bütün yabancı kaynaklar. <clears throat> Piyasa değeri bir işletmenin, şirketin piyasadaki hisse senetlerinin değeridir arkadaşlar. Defter değeri de aslında defterden kastettiği yasal defterler arkadaşlar. Yani finansal mali tablolar. Bilanço, gelir tablosu ve diğer tablolar. Ama burada bizim bizden e, defter değeri istendiği için e, öz kaynaklara tekabül ediyor. E, defter değeri şirketin e, öz kaynaklarıdır arkadaşlar.
Bu şekilde notlarımızı aldıktan sonra şöyle bir şey yapalım. Şirketin piyasa fiyatı zaten belli arkadaşlar. Piyasa fiyatı tanesi üç T L olan iki milyon adet hisse senedi bulunmaktadır. üç çarpı üç çarpı iki milyon arkadaşlar. Demek ki şirketin piyasa değeri altı milyon. Evet, e, bu bilgiden sonra e, aslında piyasa değeri bölü defter değeri oranını sorduğu için bizim şirketin defter değerini bulmamız gerekiyor. Yani şunu soruyor bize arkadaşlar. Bunu sorma, sorduğuna göre piyasa değerini biliyorum. Buna fiyatı demeyelim de piyasa değeri. Piyasa değerini biliyorum. Soru bana bunu vermiş. Ben defter değerini bulmak zorundayım. Defter değeri de yukarıda not aldık. Şirketin öz kaynakları. Demek ki şirketin öz kaynaklarını bulmam gerekiyor. Peki şirketin öz kaynaklarını bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Aktif toplamamız var. Aslında en baştan şu şekilde yapalım. Dönen varlıklarımız, duran varlıklarımız, aktif toplamı, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve aradığımız öz kaynaklar. Bunların toplamı da pasif toplamı. Arkadaşlar soru bize aktif toplamını vermişti. Yani on dört milyon. Ee, aktif toplamı on dört milyonsa pasif toplamı da on dört milyondur. Aktif pasif eşittir. Peki e, sıfır nokta yetmiş beş olan oran, yani öz kaynak borç oranı, bundan yararlanabilir miyiz? Evet, bundan yararlanarak öz kaynakları bulacağız arkadaşlar. Öz kaynakların bütün e, yabancı kaynaklara bölünmesini gösteren oran sıfır nokta yetmiş beşmiş. Şimdi e, bütün yabancı kaynaklara e, şöyle bir şey yapalım.
Bütün yabancı kaynaklarımızın e, bir bilinmeyen verelim arkadaşlar. Y olsun. Öz kaynaklarımız da X olsun. Yani şu oran, yukarıda bahsettiğimiz oran bize verilmiş ve biz bu oranın e, sıfır nokta yetmiş beş olduğunu sorudan biliyoruz. X bölü X bölü Y sıfır nokta yetmiş beş arkadaşlar. Yani öz kaynak borç oranı. Onu da şuraya yazalım arkadaşlar. X bölü Y sıfır nokta yetmiş beş. Peki e, içler dışlar çarpımıyla X'in, daha doğrusu evet, X'in sıfır nokta yetmiş beş Y olduğunu bulurum. Peki e, ben X artı Y'nin on dört milyon olduğunu da biliyorum. Yani kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynakların toplamı, pasif toplamı on dört milyon. Bu elim, bu bilgiyi de biliyorum. X artı Y eşittir on dört milyon. Evet, e, buradan da e, X artı X artı Y'yi X cinsinden yazmıştık. sıfır nokta yetmiş beş Y eşittir on dört milyon. Ee, e, özür dilerim arkadaşlar. Y artı sıfır nokta yetmiş beş Y. Dolayısıyla bir nokta yetmiş beş Y eşittir on dört milyon. Yine içler dışlar çarpımıyla Y'yi on dört milyon bölü bir nokta yetmiş beş yapacağız. Evet, Y'yi bulduk arkadaşlar. sekiz milyonmuş.
Y sekiz milyon. Arkadaşlar Y'yi bütün yabancı kaynaklar dedik. sekiz milyon ise on dört milyon eksi sekiz milyon bize X'i verecektir. on dört milyon eksi sekiz milyon, yani öz kaynaklarımız altı milyon arkadaşlar. Peki ee, piyasa değeri de altı milyondu. O zaman arkadaşlar piyasa değeri bölü defter değeri, yani altı milyon bölü altı milyon oluyor. Cevabımız bir arkadaşlar. Bir başka ifadeyle e, şirketin e, piyasadaki